Benim sevdam. Dağlara, taşlara, yerlere göklere sığdıramadığım sevdamı, kuş kadar ürkek, ceylan kadar tedirgin, ak göğüs altında kıpır kıpır atan bir yüreğe sığdırdım. Yüreğime kelepçe takılıp götürülürken zindanlara, azgın dalgalarla boğuşan bir gemi gibi haykıramadım sevdamı. Volkanlar patlarken bir yanımda, suskundu bir yanım. Hep yutkundum, içime attım. Sessizliğe yelkenler açtım. Kudurmuş gökler yerleri yağmurlarla, şimşeklerle vururken sırılsıklam sevdamı baş kaldırı ozanlarının yazdığı şiirlerle savundum. Durduramadım kendimi. Haykırdım göklere, kuş kadar ürkek, ceylan kadar tedirgin, ak göğüs altında kıpır kıpır atan bir yüreğe gizlediğim sevdamı değil gökten yağmurlar, şimşekler vursun, volkanlar patlasa, denizler kudursa, fırtınalar kopsa yine yenemez. Çünkü bu sevda masum bir yüreğin, bükülmez bir bileğin sevdası. Çünkü bu sevda benim sevdam.